Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Türk bıçağı olan surmene çakısını tanıtacağım. Ee, keskinliği pek yok ama gayet güzel bir bıçak. Koleksiyonluk, yanınızda taşıma için pek iyi değil. Burasında görünmüyor kameradan. Sürmen, surmene dövme bıçak sanayi yazıyor. Made in Turkey yazıyor şurada. Bakalım odaklayabilirsek. Belli olmuyor arkadaşlar. Şöyle hafiften surmene yazısı belli oluyor sadece. Ee, bıçak sağlam mıdır? Tartışılır. Bunu ilk defa aldım ben arkadaşlar. İlk bu bıçağı aldım. Ee, bu bıçak yeni bende yani. Hiç kullanılmadı daha. Kullanmıyorum zaten, ben normal hayatta bıçak taşıyan birisi değilim. Şurada bir kilidi var ama ne işe yaradı muamma. Şöyle desem. Buraya geliyor mu? Aynen geliyor. Tutar mı? Tutmuyor. Arkadaşlar bıçağın açılışı kapanışı bayağı bir sert. Yani kolay kolay kapanmaz. Yani ay kolay kolay cebinizde açılmaz. İmkansız yani açılması. Güç uygulanmadığı sürece cebinizde açılması imkansız. Bıçak e, sarı veya kahverengi gibi değişik bir rengi var. Şuralarında vidaları var üç tane. Surmene yazıyor. Şurada desenleri var değişik değişik. Hmm, sonra burasında da gene üç vidası var. Vidaları sıkılacak halde değil arkadaşlar. Zaten bıçak üç buçuk beş lira, yedi buçuk lira. E, tüm seyyarlarda olan bıçaklar bunlar. Bu da aynı şekilde kelebekle peş peşe çekiyorum videolarını. Aynı şekilde bu ikisi de bıçakların. Bu tarafında bir şey yazmıyor. Bu tarafı daha kısa. Amacını bilmiyorum. Hiç araştırmadım. Bu tarafı daha uzun, bu tarafı daha kısa bıçağın. Siz de fark edebilirsiniz. Bıçağın boyu da ortalama on beş santim veya on yedi santim falan. Şöyle. Daha az da olabilir. Şöyle iki tane on beş olsun. Aynen aynen on beş var. Ee, on beş santim veya daha fazla. Daha az da olabilir <laughs> tabii, bilmiyorum. Neyse. İki tarafında surmene yazıyor. Desenleri var. Ee, ucuz bir bıçak. Keskinliği orta derece. Sivriliği bu tarafında hiç yok denilecek kadar az. Bu tarafı da az bir şey var yani. İki tarafı aynı değil arkadaşlar. Bu taraf çift taraflı gibi gözüküyor ama tek taraf. Bu taraf tek taraflı. Ucu azıcık sivri. Bu taraf daha keskin hem buna göre. Yani bıçağın amacını hiçbir şekilde bilmiyorum. Diyeceğim bir şey yok. Bu bıçakla bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.